Merhaba, ben Pınar İshakoğlu. Çubuklu yirmi dokuzun marka şefiyim. Sizler için şahane bir iftar menüsü hazırladım. Önce zencefilli havuç çorbasıyla başlayacağız. Sonrasında böyle pastırmalı bir kuru fasulye güveç yapacağız fırında ve sonunda da tahinli hafif bir muhallebiyle bitireceğiz. Şimdi sizlere bir kış sebzesi olan havuçtan zencefilli içinizi ısıtacak bir çorba yapacağım. Havucu soyup rendeliyorum. Yemeklik doğradığım soğanları zeytinyağında kavuruyorum. İçerisine önceden hazırladığım rendelenmiş zencefili ilave edip karıştırıyorum. Ardından havuçları ekleyip kavurmaya devam ediyorum. Üzerine biraz su ekledikten sonra havuçlar yumuşayıncaya kadar pişiriyorum. Havuçlar piştikten sonra içerisine haşlanmış fasulyenin üçte ikisini ekleyip birkaç dakika daha pişiriyorum. Pişen malzemeleri blenderdan geçiriyorum. Ayırdığım bir bölü üç haşlanmış fasulyeyi ekliyorum. Maydanozla süslediğim zencefilli havuç çorbam servise hazır.
Afiyet olsun. Şimdi Türk mutfağının en çok tercih edilen yemeklerinden kuru fasulyeyi yapacağız. Güveçte hazırlayacağız. Üzerine bir de pastırma ekleyeceğiz. Suda beklettiğim kuru fasulyeleri tencereye alıp haşlıyorum. Suyunu süzdükten sonra bekletiyorum. Doğranmış soğanları zeytinyağında kavuruyorum. Tuz ve karabiber ekliyorum. İçerisine domates ve biber salçası ekleyip kavurmaya devam ediyorum. Üzerine kıvamını artırmak için bir tutam un ekliyorum. Kemik suyu ilave edip pişmeye bırakıyorum. Pişen fasulyeyi güvece koyuyorum. Ayrı bir tavada erittiğim tereyağında pastırmaları kızartıyorum. Kızaran pastırmaları güvece ekledikten sonra fırına gönderiyorum. Fırından çıkarıp dumanı üzerinde servis ediyorum. Afiyet olsun. Şimdi yapımı kolay, bir o kadar da hafif tahinli muhallebi yapacağız.
Tencereye aldığım süte toz şeker ve nişasta ekleyip karıştırmaya başlıyorum. İçerisine tahin ilave edip kıvam alıncaya kadar karıştırmaya devam ediyorum. Krema kıvamı alan muhallebiyi servis kaselerine dolduruyorum. Üzerine tarçın serpiştirdiğim tahinli muhallebim servise hazır. Afiyet olsun.